Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz.
Aleykümselam. Leyla ve Yüksel'in kanalı.
Aleykümselam.
Merhaba.
Arkadaşlar ben bugün resmiyim.
Aynen. Biz yine merhaba.
Koyunların kırkımını bitirdik.
Eniştemin çediğine bir görseniz arkadaşlar. Çediğine bak hele.
Beni çekti bir baksın hele.
Nasıl çediymiş bir bakın arkadaşlar şuna ya.
Bugün tam tıraşlı oldum. Bugün resmiyim.
Hasan'ımızın arkadaşlar şu ayaklara bak, ayakkabılara bak.
Ayağında kundura.
Evet.
Ayakkabımı da
Var geliyor.
Saçları başları yapmış arkadaşlar.
Nail damat dedi.
Davarı kırkıncık gitmiş saçını
Sağ olsun.
Toz olmuş ama baba ayakkabıları.
da kestirmiş.
Damarı kırktık kendimizi.
Arkadaşlar şu Hasan'ın elini bir gösterelim. Hasan'ın akşam elinde barut patlattık arkadaşlar. Dinamit.
Dinamit diyor ya, yok.
Dinamit gibiydi. Ama ben ne dedim bacı?
Arkadaşlar bu şey var. Düğünde normalde yapıp gelin gelirken damat gelirken onu şöyle tutuyorlar. Hoş geldin gibi. Bu da şöyle koyalım dedi Kemal dayım da bunu patlaşı için yakalım. Patlayan değil. Ne onun adı lan işte?
Yıldız saçıyor la.
Şey.
Her neyse.
La şöyle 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 koyuyorlar da gelin gelirken dans ediyor ya ortasında.
Şerit. Şerit gibi bir şey. Ellerinde de tutuyorlar şöyle havadan ikisi birbirlerine çapraz tutuyorlar ellerinde.
Ha?
Ben de bundan bir şey olmaz da tutan böyle kır adam.
Ben ne dedim?
O da patlayan
Attım.
Ben ne dedim?
neydi lan dedi. Ona bu dedim patlamaz. O da altından ezilmiş.
O da elini yakmış.
Hava kaçırınca elimi burayı attım ya.
Önce ben yakacaktım tamam mı? Öyle yere koydum.
İş işten geçti.
Senin anayın aşı değil, babayın işi değil. Sen niye bilmeden işte elin halinde.
Onu yine mi boyaya batırdın Yüksel?
Yere koy.
Kazını çal, davarın kalk, keyfine bak.
Vallahi boyaya batırmışsın yine onu.
Değil mi?
Aynen. Ama dedim işte ben bunu yere koyayım da patlatalım dedim yani.
Bak temizledim fırçayı, yine boyaya batırmışsın sen.
Öyle havaya gitsin dedim. Bu da yo yo bir elimde iki derim elinde. Ya oğlum benim yandı dedi bir attı elinden.
Kellemizle çekme değil mi?
Yok canım ben senin ne miyim?
Hı. Ama konuşuyor başkalara bakıyor.
Olsun ben görüyorum hayırlı olsun. Enişte senin gibi şöyle tutmam ki ben.
Elini sabit tutuyorum.
Hani dayı deliyorum bunu çıkmıyor üstünden.
Bak gördün mü Yüksel yine boyaya batırmış bak.
Getir ben bidelim.
Ben temizledim, o boyaya batırmış. Bak söyleyeyim
Niye
Getir ben bidelim hele.
geçiyor.
batırdın ha?
Damat nasıl temizlemiş değil mi yani?
Batırma oğlum, batırma oğlum, batırma oğlum.
Getir lan. Getir lan.
Ana. O boy şey lazım oldu.
Yo diyor bir de.
Yarın bir şey olur yine saklanacak.
Bir de yo diyor, bir de yo diyor. Üç kağıt yapıyor bir de bana. Yo diyor.
İçine bildiğim su birikmiş de dayı.
Bunlar da kalite arkadaşlar. Hasan'ın kaliteleri.
Boş.
Oğlakları. Koçluk oğlaklar.
Bunlar kalacak.
Oğlaklar kalmayacak ama oğlaklar
Boşlar demek ki boşlar.
satılacak oğlaklar.
Ben de bir yürüyüş yapayım şöyle.
Abi.
Arı. İşte bu ayakkabılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Eskiden çedik olurdu.
Ayakkabılar konuşuyor ya.
Ayakkabılar da benden önce gidiyor arkadaşlar.
Allah nasıl çediymiş lan.
<laughs> Ben hiç bir daha böyle uzun burunlu ayakkabı giymedim hayır.
Ama çok yakıştı. Bak bir kumaş giyeceksin var ya onun üstüne. Of.
Benim ayağım olmaz işte.
Ondan sonra
Kaç numara o?
43.
Bana olmaz.
Kaç numara giyiyorsun sen? 43.
43.
43 mü?
He.
Senin ayağın patates gibi nasıl bu?
Onun 40, 45 olsa yine olmaz benim ayağıma.
Bunu sıyırdık mı baksana.
İşte oraya girmez işte benim ayağım oraya.
al bir daha batırma.
Ben 43 numara giyiyorum bana 42 doğru bayağı da 42'si şey diyor. Rahatsız diyor bu.
Getir la ben derim ne sen ne?
Geldim 2-3 tane.
Getir bıçağını deneyelim.
Ama git madalya mi lan iş.
Bende krem var, o kremi de getir.
Teramisi var ya
2-3 tane deldim lan sen de almıyorsun.
Akşam teramisim var işte bende diyor mu?
teramisinin 12'sinde kurudur.
İşte teramisim var, bir de antibiyotik var, ikisini karıştır bir daha.
Getirirse var bu sene.
Getireceğim lan, gideyim getirim diyorum ki salmayın ona.
Sözü biliyorsun biliyorsun getirme oğlum geldim.
Unuttum la. Evde dedim la.
Geldi neyse.
Götürün ha işte. Babam bugün gele.
Bu daha ne diyor? Yükselen istemiyorsa öyle pişmiş eti diyor. Ona yanaklı olacak biraz.
Yiyor, kendi kendi yiyor öyle değil mi? Ne yiyor?
Yola eti.
Şurada pişti ya iyice.
Ne?
Aynı pişmiş gibi diyorlar da ben de tam eniştemin ağzına görülmüş diyorum valla.
Onu mu Vallahi kesmezlerse kaçarım anne ben.
Ya et yiyin sen yanmışsın ha.
Ben onlara saat verdim. Ben onlara yardım edeyim diye bekliyorum.
Yanmışsın.
Onlar hiç oralı olmuyorlar.
Diyorlar sen de çay içmeyeceksin la.
İçeceğim.
İyi.
Keserdik şimdi ya.
Yine keser keseceğimiz kaç dakika 5 dakika sürmez la.
İyi tamam, niye ıstalamıyorum ben?
Sınırlanan sensin.
Sinirlenmeden konuşsun da.
Dermandan dayak yiyeceğim diye gidemiyorsun. Hemen kaçacaksın.
Dermanın yanına gitmeyeceğim ki.
Ha, Ali.
Koyuna gideceğim.
Ha. Arkadaşlar bu ikisi dermanla Cansu aradı mı biri direksiyonu bırakıyor esas duruşa geçiyor. Bir tanesi de koyun elinde ne varsa hemen bırakıyor esas duruşa geçiyor arkadaşlar.
Korkumuzdan değil ama o saygımızdan.
Ya öyle mi oluyor?
Tabii.
Bana bakıyorum ben de bakıyorum Sevil ama sonra bakarım diyorum.
Yani esas gibi anlatıyorlar.
<laughs> Gören görmeden gerçek.
Senin ki aman ara me daim elinde telefonda sür. Telefona bakma, telefonda babamın yani.
Ama sen öyle diyorsun da sevgili bakacağım buna.
Baksın. Bakarım öyle arkadaş. Kim bu? Sevil. Hemen kapatırım. Sonra arasınlar diye.
Hiç alakası yok, yalan.
Esas duruşa geçiyormuş.
Hasan'a sor.
Tam da tersine.
Hasan'a sor. Ne mi Hasan?
Esas duruşa kendi geçiyormuş.
Oğlan hemen Hasan'ı bir koysan elini ayağına <laughs> dolaştırır. Direksiyon sağa sola gidiyor.
Arkadaşlar daimin bir girişi var içeri. Sevil diyor. Tabi ben korkuyorum böyle bağırışından. Ama yengem bunun ses tonuna alışmış. Ne lan diyor buna, çıktı mı? Ne bağırıyorsun dedi mi? <laughs> Daim giri mum oluyor. O bağıran Kemal Kılıç mum oluyor ya bildiğin
Kemal gidiyor, kayboluyor.
Esas mı?
adam.
Esas mı lan? Hiç farkında değilim lan ben.
Esas diyorum valla. Biz inanmazsan ha ben şöyle haberiniz yokken çekin paylaşın görsün izleyicilerimiz.
<laughs> O zaman bir daha videonu çekelim senin.
Vallahi hiç farkında değilim lan Hasan.
Biz üçümüz gidelim. Ben arkadan gelirim.
Tamam.
Sen aynı hareketi yap.
Yaparım ben öyle dedim. Hepsi öldü. Esas duruşa geçer ben eve girdim.
Yapan da nereye yapan?
Gaza gelme de.
Ne?
Yapan.
Hepsi esas duruşa geçer. Sırayla öyle. Gamber, Enes, Hümeyra.
Nasıl yaptın dayı? Nasıl başardın bunu?
Vallahi bilmiyorum. Bu bir tecrübe herhalde de.
Allah bilmiyorum ben. Bizde yok öyle bir şey.
Değil mi Hasan?
Tutuyorum yarın bak öyle işitme yani. Böyle yumuşak olacaksın.
Yumuşak oldun olmaz. Değil mi Hasan?
Bak direkt arada yardım edeceğim.
Yardımımızı ediyor canım.
Benim gibi olacak. Bak yarın ben şu testi yapacağım mesela. Bak o testi var mı?
Hiç.
Ne yapacağım?
Dolduracağım şeyi, terbiye. Şu kulenin. Elimden değil mi?
Nereye dolduracak?
Servis mi yapacaksınız?
He.
Sen çiğneyeceksin.
Yok la ben kuryenin kasnağın içine doldururum. Onlar da çiğnerler. Böyle.
Ha, kim çiğneyecek ya?
Sen çiğne.
Sen için ikinci.
Ben mi?
<laughs>
Ben çiğnemem abi.
<laughs>
Ben öyle şey girmem.
Biz yarın düğüne <laughs> Biz artık biraz sonra tıraşım olacağım.
Biz yarın düğüne gidiyoruz abi. Yarın kıymalı yiyecek.
Ben bir müzisyenim artık.
Evet.
Koyunu kuzuyu bize demeyin kalan.
Sen mi tıraş olacaksın?
Ben tıraşım olacağım.
Evet, tıraş olacak.
Bundan sonra bana koyun kuzu demeyin. Artık ben bir müzisyenim.
Gitme kuzum.
Sen bu yönde gör bakalım ya.
Enişten olurum.
Su geliyor mu?
Bugün de kuzularımızı bozaydı. Onlara da yemini samanı suyunu verin. Adamımız var arkadaşlar. Onu da kesin benim kanalda göreceksiniz. Onu da halledelim.
Evet Hasan abi.
Ondan sonra bu arkadaş artık bir müzisyen.
Yarın kıymalı yemeğe gidiyor arkadaşlar.
Ne demek istiyorsun yani?
Tam kıymalı.
Nail amcayı falan görmeyeceğim. Görsem de bandırma yemeye gideceğim sadece.
Az görüyorum. Tamam.
Bandırma aldım kardeş, getirsin de bir yiyelim.
Taze mi lan? Sen ne duruyorsun ya lan?
Aa yeni.
Getir de yiyelim lan.
Cansu bandırma getir avrat.
Cansu'ya bandırma getir de bandırma yiyelim. Bandırmaya dayanamam.
Bari hayvana bari geçe var mı? Ötenden şey yiyor ya.
Yarın kıymalı yiyecek.
Nerede yiyelim?
Hadi lan çürük lan.
Yarın kıymalının ocağına gidiyor.
Düğün nerede yarın?
Yarın kıymalı ocağına gidiyor.
Düğün nerede yarın?
Yarın bir soru le.
Düğün nerede Hasan?
Yarın Hacı Göl'e gidiyor.
Gelemem baba.
Kıymalı ocağım bura.
Hayır biz de gidelim mi şeye motoruna?
Nereye?
Hadi böyle.
Düğüne.
He, buradan geçer şey Korona geç.
Senin ehliyetin var mı?
Ne ehliyet la? Var.
<laughs>
Motor ehliyeti. Ya ondan bende de var.
Ne yapacağım bu motor ehliyetini?
Nereye? Acgül'e mi gidecek?
He, Korona gideceksin. Trafik.
Yasak gidelim mi?
He.
Ne zaman gidecek?
Hatta geçtin mi? Yoldan ötene geçtin
Öğlenden gelin de kıymalı yiyin.
Tam öğlenliğe gidelim.
şeyin içine giriyor.
Yasak diyorum.
Yemek saatine gidelim de bunların kıymalısını yiyelim.
Aynen yemek saatinde gidelim. Yemeğimizi bir geri gelelim.
Ah, kendine ortağı buldun Kemal'im.
Ki bunlar gelmeden yerik oğlum.
Esas gelin kangal düşürün bir de gezin gelin. Avratlarınızdan izin alabilirsiniz.
Yok geçeydin ben Kangal'a gideyim vallahi.
Evet, izin alabilirseniz gelin yani.
Biz geldik.
Kimden izin alamayacak? Ben babamla gittim mi derim, hani Afrika'ya gitsem yine gönderir.
Oğlum böyle benden geldi derman bana sarar. Siz geldiniz bak.
Hiç. Kendinize bakın.
Biz zaten düğünde olacak.
Biz hep izinlik değil mi?
Artık bize kimse bir şey demez artık. Nereye gidiyorsun da demezler. Düğündeyik.
Çıkar çıkar gider kalan diyor.
7-24 saat düğün.
Neyse size bir bandırma getirdim. Tekrar sucuğum getirin bandırma.
Şeker sucuğu.
Dayı bu acayip gençmiş. Her deldiğimizden ayrı su çıkıyor. Bir çıkıp da hep gidim demedim.
Demek ki kademe kademe yandı oğlum mu?
Süleyman'ın işkine kaldı baba. Hasan bunu alırken ne yumuşan almam buradan oldu?
Yumuşağı ya.
Evet arkadaşlar, bandırma
İyi işte.
Abi çay içecek, bunu
geldi.
Sert mi?
yiyecek.
Daha yemedik ki nasıl yiyeceğiz?
Yeme dayı sen.
Çay bunlar şeker içiyor ya, sen de içtikten sonra
Limon zaten ben. Ben de şeker var oğlum, ben yemem.
Çayı ha?
sen de iç.
Hı.
Al. <laughs> İyi ki doğdun dayı.
Sen söyle mi dayı?
Salatalık getirir mi salatalık?
Bir bak Mustafa bana da bir de baban da yesin oğlum.
Yüksel.
Şu ondan bir bana Cino'dan.
Yüksel hani ne bir ben niye öpmedin lan?
Küçük Cino var ya ondan bir bana.
Sonra.
Ha ondan. Sen de ye ondan.
Benim.
Niye?
Yüksel sen beni bir niye öpmedin ha?
Arkadaşlar bugün öyle bir rahatım ki bugün dinlendim ya.
Hayır öpmedin. Gel bak.
Sabahın gerçi yine 3 saat şeyleri götürdüm de erkek kuzuları 5'te götürdüm, 8.30'da getirdim 3,5 saat.
Gel. Gel bak. Şöyle bir sürtün bak gel bak. Yine bak şöyle bir sürtün hele.
8.30'dan belli de iş görmedim.
Kamberi sürttüğü gibi gel lan.
Tıraş oldum geldim.
Kamber abin yapıyor da sana ben bir yapayım gel.
Yiyormuş ama sen.
Leyla Sultan'ı bacısıyla götürdüm.
Kamber abinin saçlarını gördün nasıl iyi kesti Kamber abi gel lan.
Oradan da Dermangil'e geçtiler.
Yavaş çocuğum.
Aman orası. Hasan oraya gel de öyle yıl atmasın oraya.
Nasıl, iyi miymiş?
İyiymiş gelin Hasan.
Oğlum bak şuna bakalım.
Afiyet olsun. Yüksel dürümünü yedin mi?
Yiyin baba bandırma.
Yüksel dürümünü yedin mi?
Bandırma şeyimiz meşhur olmuş.
Bayağı iyiydi.
Değil mi?
Ta tüccar arkadaş izlemiş.
Böyle boğazınıza kan gelmiş Nail senin.
Diyor ki nasıl iyi diyor ya diyor ama benim eniştem boğazım hep büyümüş dedim ya.
Ulan de yani.
Yetişemedim dedim ya.
Bizden de zaten hep diyorlar bandırmacı diye.
Bizim buraya gelen
Bugün
Yarın benim adım
diyordu.
bir de şey oldu.
bandırmacı kalır.
Bugün Aksaray'dan nereye gitsek bizi hep tanıdılar.
Senin lazım.
Bugün arabanın içinde bir tane kadın el sallıyor.
Bir tane ablanın sana selam var orada. Araba sürüyordu. Bir tarafta ne sallıyor? Cansu selam söylüyor.
Aman <laughs>
Arabanın içinde öyle titriyor. Tamam ben de avradım
Bir tane orada hala
Aleykümselam.
nerede el sallıyor dedim.
varmış. O da otuklardanmış. Öbür sene senden de süt falan sormuş. Süt sağıyor musunuz diye. Yo demişsin. Ben da sordu.
Dedi mi?
Ben de sağmıyor. Çünkü yoğunluk dedim.
Abim de sana olsun.
Bir ay.
Oturdan mı?
Billahi.
Kaçını da verin.
Arabada el sallayan izleyicime selam olsun.
Adam.
Öpüyorum onu.
Gördün mü? Adam gördün mü?
<laughs>
Evet değerli dostlar.
Billahi
La düşer ne oluyor?
Sırık bacının gelini Hatice.
Dayımdan demin şu bıçağı ben istemiştim. Dedi ki o bıçak çok kaliteli bıçak vermem demişti. Baktı benim. Yine ajitasyon
Biliyor ne?
Enişte sen var ya, sen o tatlı dilin adamı.
yaptım. Yine ajitasyon yaptım. Dayım dedi ki hadi keseyim ondan sonra bıçak
Bunu bak.
Vermese de bilece geliyor iyi.
senin olsun dedi.
Görüyor musun?
Evet.
Hemen buna bir tane kılıf.
Bana da böyle diyor ya. Bu adam arkadaşlar bir şey etti mi buna yani
Vallahi.
66'ya bağlı o ne adamı.
şey demem he. Bakınca da dayımı
Bıçağım. Bak 2 dakikada bıçak sahibi oldum.
Nail bir tane sana yazmış. Nail diyor çok panik atak diyor.
Yani göz mü var?
Geçen orada yemek yiyorduk ya size.
<laughs> Hani oğlum göz?
Orada diyor 3 sefer telefona bak demiş. Bir dakikanın içinde demiş çok panik atak diyor.
Vallahi olabilir, ben farkında değilim.
He yazmışmış. 3-4 kere telefona baktı diye biri.
Ben farkında değilim, bilmiyorum. Farkında olmadan oluyor.
Acayip takip ediyorlar ha.
Ona gittiğimiz böyle.
nasıl süt çıkıyor bak içinde.
Yükselim otur, yükselim otur.
Arabanın içinde el sallayarak. Ben de diyorum ki Hasan'a.
Hasan onu ona
Sana ben dedim ki Hasan o karaların altı hep yanık dedim, inanmadın.
Kadın öyle tutturuyor, el sallıyor. Hasan bize kadın diyorum el salladı lan.
İki nikat namazı kızım.
<laughs> Nereden karıştı?
Hissetme lan.
Yila yine.
Baba durdurun. Bunu yapma ya.
İlahi iyiydi yani oğlum.
Yila yine alışıksın sen, bandırmacısın ha.
Elimde duruyordu bandırma.
Arkadaşlar Nail utandı.
İzleyicilerimiz alışırsın bandırma yememize.
Nail utandı kapattı da diyor bana yiyeyim diyor.
Bandırmaya da dayanamıyorum. Vallahi sabahına giderken var ya öyle ilk isim bandırma kutusunu aramak. Hemen oradan bir tane şöyle şu boyda.
Allah Allah.
Onu yerken tabii mi kullanıyorum biliyor musun? Onun birini zor yer.
Onu yiyorum ondan sonra.
Hasan burayı bitleyince oraya gelecek. Buraya otur Hasan, buraya doğru gel ha.
Ne ki bura oturun.
Ayağını uzat,
Bu da
Şaşırsın.
ayağını uzat ha.
götürme oğlum.
Ha öyle durma o zaman.
Şu bardaklara varır paşa.
Otur abi susuz nereye gidiyorum ben?
Hasan ayağında yanmış herhalde.
Ekmeksiz giderim.
Ayağında da kara var.
Bizim burada arkadaşlar
Ekmeksiz giderim, susuz gitmem ben.
Yok o değil.
biz köylü olduğumuzdan kadın diyorlar ya büyüklere kadın diyorlar.
Ha. Suyu da aramam, tatlı da aramam.
Sevdiğimizden bu kadındır yani.
Ya yatıya gidince insan susayınca
He.
Yazık bu kadındır.
susuz ekmeksiz gider durum da yani susuz
Ya kadın demek
Bayağı.
duramayın ki.
bizim şeyde bayan yani.
Halsizlik ister
Bayanın
Bayağı.
Daha kötü.
adamı halsizleştirir.
şeysi. Meclis anlamı derler. Nasıl olursa köylü olarak eş anlamlısı böyle bizim burada.
Eş anlamlısı.
Evet.
Aksaray şivesi olarak biz kadın dedik yani demeye varsa.
Arkadaşlar biz İzmir'de bile, koca İzmir'de bile izleyicimizi bulduk. Hastaneye gittik, kapının ağzından karşılaştık
Ya kadın dediğimize bakmayın orada ya
Değil mi?
değil mi?
avrat dediğimiz avrat demediğimiz de
O bizi buldu.
He o bizi buldu.
vardı yani.
Çok güzel oluyor böyle ansızın bizi tanıveriyorlar.
Çoğu da avrattır yani bizim burada değil mi?
Sen bak hele Hasan.
<laughs> Aynı şeker oldu.
Ya biraz kibar ol dayı ya.
Değil mi yani?
Bayan bayan biraz kibar ol ya.
Yok yani biz kadın yok da yani avrat diyen de var diyorum. Bir sürü avrat.
Bayan, kadın.
Şu avrata bak hele direkt.
Evet, değil mi ya?
Bakar bakar gibi.
Ben ötekinden olsa çok yerim de bundan yiyemem.
Yoksa iyi lan.
Bir tane de bana ver bana bakın nasıl.
Allah'ım niye böyle olur?
Yumuşak mı?
Adam işte öyle canlı hissettirdim işte. Bizim evde var vallahi bundan daha yumuşak lokum gibi.
Esnafın
Cevizliymiş la.
İyi lan.
işte sana bu cebinden çıkart nasıl yumuşadı.
Cevizliymiş böyle.
Hasan
Ben de
Cansu'nun
o yarımı da bana
sıcaktan
Oğlum.
eskisi var ya ben öyle bandırmaya
kapanıyorum.
versen, o yarımı.
bakmazsam almam.
Kadar şey etmiş, sarmış olmuş.
Hasan o yarımı da bana ver, elin diyeni.
Yumuşak.
Değil mi? Kendi şeyden
Elin diyeni ver.
O
Eve gel ben bunu.
cebinde.
benim mi?
Şunu ver.
Eve gel ben kutudakiler
Ha?
Benim bu.
yumuşak mı değil mi?
Nasıl?
Baba ben alırken bakıyorum.
Bu sert mi şimdi?
Bizler de imrendir arkadaşlar.
Ne oğlum?
Leyla Sultan bile yiyor bak bandırmayı.
Yok ha.
Ya ben bandırma
Isır kız.
Dur çocuklar.
öyle olsa yerim.
Ben de onu severim.
Ama istemem hadi sen oraya.
Dışı küncülü şeyli olur ya
Diye bir ısır var.
Yola valla.
susamlı, onlar severim de.
Şu iyi olmuş ya
Hindistan
Utandı arkadaşlar bu.
çikolata.
cevizi oluyor ya.
Ve ben de onu severim.
Bu bandırma değil.
Onu yedirmiyor.
Onlar bandırma mı ya? Bunlar şeker sucuğu ya.
Bandırma değil ben bunlar yerim ben.
Onlar lokum gibi aynı. Bu çok tatlı.
Kar yağacak, kar yağacak.
Yoksa kar yağacak.
Nasıl?
Bir tek bir cuvatının ucu
Enişte açık mı olmuş?
Yok yok.
geçemedik lan.
Neyi?
Şeyi.
Muayeneyi.
Muayeneyi.
Seyhan'ı bir ara la.
Ara.
Yenge sen götürüyor mu?
Daha bir de 4 tane demirciliğe gittik, kaynattıramadık. Tek bir bu kadar demiri.
Hmm.
Hmm.
4 tane.
Nevşehir olsa geçerdi o.
Yo, geçerdi de bu da geçerdi. İşte de burada niye çılgınlık yaptı ya. Bir de yeni gelmişler herhalde herkes.
Şimdi yapma yüksel oralara sürtme.
Çok şey diyorlar böyle.
Şimdi işin saçması şu bak. Tamam kemer önemli. Takmak lazım ya da koltukta bulunmaz. Adam dediği ne biliyor musun? Birinde varmış koltuk. İkili ya benim motor.
Vardı.
Birinde var bir tane yok.
Kurban olsam sana bir.
Bunda da olmazsa sıkıntı yok diyor. İkisinde de olmayacak diyor.
Ustam benim.
Ama madem sağlığı şey diyor. Taktır gel zora koş. Ben de şey dedim. Sök ya da sökeceğim. Gittik söktük geldik geçti araba.
Allah Allah.
Soktum.
Hafif usul olması lazım onlar ya. Hafif usul diye geçmesi lazım. Ben onu anlamadım ya birinde olacak ya hiç olmayacak.
Arkada da yok diyor. Bir şey olmadı diyor adam mesela.
Arka koltukta bak diyor hiç yok diyor o sıkıntı olmaz diyor. Bunda da hiç olmayacak diyor.
Bunda da bir var, bunda da yok. Ha bunda da olmasın dedim.
Bunu da sök.
İyi şoförünkini de sökün abi diyelim.
Hı?
Şoförünkini de sökün diyelim.
Şoförün ikisinde üçünde olacakmış. Önlerde arkalar önemli değilmiş.
Ne ya?
Önemli değilse madem olsa da olur olmaz o zaman niye? Ondan sonra bir de arkada bir tane vida lazımmış.
Hani diyorum ya iki tanesine cuvata takılı, bir tanesine daha takılacağım.
Yani 9-10 lira para harcadık.
Neyse şu bandırma deyin de kalmaz.
Yine geçemedik yani arabaya.
Ben yemem abi.
Demirciliğe gittik. 4 tane demirciliğe gittik. Birine zor kaynattırdık. Allah'tan onlar kaynattı yani. Bir de çay mayı da verdiler.
Ceket giysin misin?
Üçer bardak da su içtik orada.
Oo.
Evet, geri.
Hatta içtiğiniz çayla su parası dünyadır.
Vallahi ondan sonra gayrı oradan adam kaynağını yapmış, cuvatasını takmış.
Onu geri çıkartmasın gayrı.
Bari olan yarın istek.
Konuşa durun ben şu işe bakıp geleceğim. Havaya bakın yağmur yağıyor.
Otur otur hava yağmaz daha.
Havayı.
Dur.
Havaya yağmur ya ben mouse diyorum ben dolaşmam.
Biliyorum duramadın işte. Ben de biliyorum.
Ayağı uçtu ayağı. <laughs>
Ayağım uçtu ayağım.
Hasan o çay da bana ver bana.
Çay oldu mu olacak.
Al Hasan.
Çay olmadı mı aramam bekle.
Video çekiyorsun diye çekmedim. Biliyordum da. Yüksel kal annem Ömer götürüm onun ağzına girdi olmasın.
Yüksel
Hava esiyor bulandı yine.
Olmuyor ki.
Esiyor bulanıyor.
Yok kar ya.
Uyuyor mu?
Kar ya.
Yağmadı arkadaşlar.
Yok ne uyuyacak oğlum.
Şaka yapamıyorum.
Yok bir tane at ona. Ömer'in uyku saati geldi.
Allah'ımıza çok şükür de ekinlerin biraz işlenmez diyorlar yukarılar.
Geliyor madem.
Ekinler çok kötü.
Hmm.
Ben gidip görmedim.
Ekinler çok kötü. Gidip görmene gerek yok.
Ondan bir ay önce gittiydim.
He.
Vallahi diyorum. O son yağmur ıçık dokunmuşmuş.
O zaman iyiydi.
O son yağmurdan sonra çekilmiş. Aynı hastalıklı gibi olmuş ekinler.
He.
Ya.
Oğlum ta düşeyim.
O son yağmur var ya, son yağmur biraz canlandırdıydı hayvanları.
Eşi yağmurdan. He.
He he o zaman iyi oldu.
Ta Nisan'ın 28'inde yağmur yağdı.
Bak.
Bu sene mantar da
Onu
Bizim oldu bir ayda geçti.
toplayamadık işte. Geçen sene maşallah nasıl yağmurlar yağdı ya geçen sene.
He. Nasıl iyi
Geçen sene
Dakika başı
yapacak?
mantar torba torbaydı topladık.
yağmur yağıyor. Şimdi bu sene hiç yok.
Bir ileğini doldurduk babam toplamış gelmiş.
Toplayanlar ki de kurtlu çıktı, kurtlu.
He, yağmur yaş olmadığında.
Kurtlanmış hep şeyler, mantarları.
mantar yağmurdan olur. Yağmur yağmadı.
Kurt geliyor bakıyorum oradan.
Hasan çittin mi? Patlattın mı?
Zaten televizyonda diyorlar ya.
Ben şundan da 2 gramdan ne getirdim oğlum, onu çal. Yemeniyle bağla iyice al.
Heh.
Gidince yiyeceğimiz.
Ya iyi olsun da yarın çalalım. Zaten böyle
Neyse de açsın al.
Çocuk üşümüyor mu?
Allah'tan tırnaklarını ne yakmadık?
Acımam böyle.
Elleri suyu.
Tüylerini hep yakmışsınız yazık.
Namazımı kılamadım. Lan dur diyeceğim diyemedim. İki rekat kıldım, inmeyemedim, patlattılar.
Tırnaklarını yakaydık.
Durdu sen duracak mıydı?
Gayrı ne diyor?
Gayrı
Şu elimi diyor yaksaydım
Dur
yaktıydı onu.
diyor, onu sen çalardın diyor.
diyeceğim.
Durmazdı ki. Oraya çıkmışlar, ben de ne yapıyorsunuz diye merak ettim.
Hasan? Hasan?
Ateş yakacaklar diye baktım.
Bu sandıklar ne işe yarıyor?
Kuvvet yuvası.
Lazım mı ben sana?
Sana lazımsa veririm.
Bir tanesi lazım onun bana.
Tamam.
Sandık mı?
Araya bir köpek gördüydük. Nail.
Niye getirmedin?
Sor hele. Hasan'dan.
Hadi abi.
Kuyruk öyle bari.
Anne, kediyi tuttum.
Hasan.
Tutsaydım inşallah. Sen.
İnşallah mı?
Yüzünü kaldırma bari.
Maşallah.
İnşallah
Söylesin.
Yanar o zaman iyice.
tutsaydım diyor.
Yüksel.
Anne bakayım.
Ben de atma.
Bana bir bak la.
Ne diyor daha öyle bu elimi de diyor yaksaydım diyor. Sen diyor iki kişiyi vururdun diyor. Mihrazı ben vurmuşsun. İki aşağı bir yukarı. <laughs>
Alır da bu
Şöyle olsa diyorum, şunu yine ben çalardım, sen de şundan çalardın iki aşağı bir yukarı diyorum şey.
Çayla yanı ne?
Keşke bir kadar öyle herkes orada herkes çalar o zaman.
Daima sazı öğreteceksin değil mi öğretmen?
Ankara, Ankara. Ankara, Ankara.
Abo.
Allah.
Ama ben kendim dedim abi yakan bak dedim. Gel bunu yere koy.
Cemal bu yana oturdu metlemesin gibi.
Yağmur atıyor yağmur. Ha kuzuma yağdır da otlar bir işersin de davarları doyuralım.
Eline dedim öyle yere koyan da patlatalım dedim.
Hasan kelimelerin üstünü bir örtün.
Yo ver ver sen dedi, ben kestireceğim dedi. İyi o zaman dedim hadi.
Hayır ölü canlanır mı?
Verdim yaktırdım. Anam dedi yandım dedi ateş.
Canlanmaz. İşermez mi?
Bari eline kına gibi girmiş.
Yine de olmam mı?
Kızılaz'da bir ot var baba, daha yeni Kızılaz'a gittim.
He. Dedim ama hani et gibi kızarmış elin diye
O
Yirilir de.
inanmadı bana.
şeyde bu otlar belki şeyde de bu şu sararan otlar gitmez ki.
He.
Onlar gitti canım.
He. Ha tarla otları olur bak mesela sürülen yerlerde o şey ne o sarmaşıkla ne çıkar.
Olur dayı çalarım ben. Çalım deneyim mi saz?
Yok abi şimdi yerle
Ana ne öyle ki?
Sazımızı esip Hasan şu anda.
Yapamızsa kime çektim ya?
İki oluyor yok.
Deneyim diyorum, saz çalıyorum.
Yaptırır mı?
Hadi diyor sana, hadi diyor. Hadi Hasan gel çağır.
Yo yo addim o
Bu yapıyor.
Bu da acele edip duruyor, salmam ya.
şimdi istemem onu. Şu telefonu şeyi bir arasana.
Gelmek yanında gitmek yanında.
Ana İbrahim şiya
Adam.
Gel buraya otur.
Şiyela Ali'ye.
Ayaktan bilmiyorum.
O öyle yapmaz, o oraya gitmeyince o bakmaz. O gün aradım da yarın gel dedi. Gidelim ya.
Motoru mu götürecek oraya?
Kendimiz gidecek, şarjör numarasını alacak.
Niye bulanık çıkmış?
Şu bizim şarjör numaramız dedi.
Niye ki? Karıştırdım ya dayı hadi deyince.
Tamam.
O gün yazdık, neye yazdık?
WhatsApp'a gönderdi ya adam. Bana mesaj olarak gönderdi ya. Ben de sana gönderdim ya.
Öyle mi?
Benim mesajlarla.
Anne ben.
Alazan şunu abi. İçmiyorum ben.
Dayım burada anne.
Buradan mı?
Cansu gidiyor kızım.
Aman gitsin.
Ya topla bir daha demli kaçsa.
Kerme dolduruyordum, çıldırmış evde
Buna bir daha atar.
Dünya
İçmiyor musun babası?
ağlayacağım diye.
yok dünyaya video atamadık arkadaşlar.
Yok çay içmedik de.
Geç kaldık.
Adamlar oraya bir çay ocağı koysalar.
Hasan hangisine katım?
Hasan.
Değil mi? Şuna.
Aynı pancar şişesi gibi olur. Pancar kantarı var enişte.
Koyunları bitirdik. Ondan sonra kuzuları çıkardık. He.
Aynı pancar kantarı gibi olur. Adamlar oraya bir böyle büfe koysalar küçük.
Su, püsküvit, müsküvit satsalar. O zaman yanına da bu küçük çay ocağı gibi yer koysalar, millete çay satsalar dünyanın karını yaparlar.
Nerede, muayene yerinde mi?
Vallahi diyorum bak ne su var ne bir şey var.
İzmir'de var öyle büfeler.
Su yoksa ne yanacağız diyor.
Hadi gel kızım, hadi gel kızım.
Niye orayı değerlendirmiyorlar?
Yürü dayı, çay öyle dayı.
Yok kızım vallahi gelen adamı da mı görsen?
Dayı çay öyle.
Orada var ya ne yapacaksın? Seyyar yapacaksın, seyyar.
Gelen adamı da mı görsen?
Şu konteyner gibi seyyar olacak orada.
Konteyner gibi işte.
He.
Kaldıracaksın işiteceksin.
Aynen. Otobüste oluyor ya, içine kuruyorlar öyle oluyor.
Hasan hangi salı günün boş?
La gelen adamı da mı görsen? Hatta açtın.
Hangi salı günün boş?
Bari gelen giden gelen.
İyiler orada.
Salı gün boşluk var mı hiç?
Yüzükten.
Bir gelen iki kişi geliyor işte, iki kere
Bir daha gidek la.
Acayip bile.
git.
He la.
Vallahi.
Ya.
Vallahi gidek la. Bu sefer benden.
Ne diyor lan?
Şey, koyun alacak da. Toklu.
Bunlar boyuna boğaza dolanıyor arkadaşlar.
Niye böyle diyorsun şimdi sen?
Ay biliyorum valla sen gelme ki zaten. Kalksam da gel. Ben 25 tane morg olacak.
Yarış cansın. Ya koy gel öyle hiç.
Kalan eksik olmaz ya. Düğün olmadan önce gider.
Dur Ömer bir koyayım gel.
Esnaf kuzu alacak da. Oradan anlayacak.
Ha, yemeğe gidiyorsun ya.
Acayip ama adam. Gidilir mi gidilir yani.
Değil mi?
Ay biliyorum gelirsen sen de gel. Ben sen kalkman diyor zaten.
Biz de Adana'ya gidiyoruz şimdi.
Gellemiş sakın başlamış.
Oraya Aksaray'a gidilmez mi o şey?
Ya kaldıramıyorum.
Acayip ben zaten. Sence baba?
Kaç.
Uykuluk mu?
Evet arkadaşlar, bunların derdi boğaz.
Bu
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Kaç.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Beğeni atmayı
Kanalımızda kalın.
Kanalda kalın.
unutmayalım. Abone olmayanlar abone olabilir.
Aynen.
Çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Çay için gelin.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Babamın dediği benim. Bak bandırma var. Bandırma yiyin.
Akşam Leyla ve Yüksel'in kanalında gelin değerli bacılarım.
Gelin. Halley var.
Yorumu 500 bekliyorum.
Evet.
500 yorum.
Gülpınarlı Durdu Keten. Ondan sonra Sema
Bak atlarını bellemiş.
Buket. Buket.
Yani onlara diyor ki onlara çok yapın yorumu diyor 500 olsun diyor.
bunlar yorum yazanlar diyorum ben.
Tamam yorumcu işte Buket de yorumcu.
Elmas Koç var. Yok la, bunlar kendi arasında grup var.
Tamam lan işte Buket de var. Buket 51.
Ha,
Meri
Hasan.
Buse.
Buse değil la Buket la.
Hasan o çayı da bana ver Hasan.
Buket tanımam mısınız kardeşim? Değil mi oğlum?
Yanında.
Betül'lü Betül.
Şeker at bir kaşık.
Ha Betül, Betül.
Betül 51
Betül bak.
Bir kaşık şeker at.
he.
Betül 51.
He, yazar o da yazar.
O grupta mı da?
Çiçek. Çiçek 66.
Bizim büketinin şeyi İslam ne lan İzmirli.
Ondan sonra Ayten.
Vallahi isminizi getiremiyorum.
Ayten.
Ayten Ersözlü.
Kayserili.
Öyle diyorsun ama kızıyorlar sana öyle
He.
Fatma Eraslan ablam.
insanlar. Ben sana söyleyeyim.
E?
Fatma Eraslan ablam.
Hepsi yazar. Baba dedim hepiniz yazar.
O Fatma bacımız da hastaymış.
Hepiniz yazın.
Hasta.
Hepiniz yazın. İsim söyleme.
Evet, geçmiş olsun buradan Fatma
Ona da
Heyecan atlanı değil mi?
ablama.
Allah'tan Allah
Herkes yani bilemediklerini.
Allah şifalar versin.
iyiliğini versin, şifasını versin. Fatma kardeşimizin de hastaymış.
Amin.
Evet Fatma ablam hasta.
Vallahi değerli dostlar ben de babamın kanalına sesleneyim.
Hasta olanlara şifa versin Mevlam.
Yorumlara hiç bakamıyorum. İzmir'deyken kalp koyuyorduk. Yorumlara cevap veriyorduk. Yorumlara hiç bakamıyorum.
Yok yayıl yitirdi.
Okuyorum yorumlarınızı. Merak etmeyin, yorumlarınız okunuyor.
Yayıl yollarını yitirdi, kaybetti.
Böyle zaman ayırıp kalp atıyordum böyle bir saat falan. Şimdi o zamanı da ayıramıyorum. Hasan hep bana diyor ki beni anladın enişte diyor. Ben Hasan'ı çok iyi anladım.
Köye geldi.
Köye gelince çok iyi anladım.
Oradayken anlamıyordu arkadaşlar, aramıyor, şey yapmıyorum değil.
Ben zabağının kuzuları götürdüğümde orada oturuyorum kuzular yayılkan
Neyse.
Kalp atıyor.
500 Güner 500 kaç tane 539 bin yorum gelmiş.
Evet.
Hepsini beğendim, kalp koydum.
İşte geçen aynı öyle
Yine koyun güderken bazen olabilir ama.
Hep okudum yorumlarını.
oldu. Koyun güderken kalp atıyordum. Sürüye kurt da aldı.
Davar.
O yüzden telefonu elime almıyorum. Telefon iyi bir şey değil koyun güderken. Dalıp gidiyorsun içine.
Yasak diyorum bak.
Yavaştan da çıkarıp nereden olur? Bir daha şey giy. Simit niye giy üstüne?
Taşa.
Şu boncuğu niye oraya koymuş? O boncuk motor yüzüm düşer bak. Kim o lan?
Simit niye tak boynuna ne diyor? Bu oğlum neden? Dalar ne dersin?
Neyse arkadaşlar geri videonun ortaya girdik.
Aynen.
Kanalımıza kalın, hoşça kalın.
Dostça kalın, dostça kalın. Babamın anamın kanalında kalın diyor.
Sağlıcakla kalın.